Yıldırım neredesin?
Duyar duymaz geldin. Ne oluyor? Hayırdır? Sorun ne?
Yıldırım bir olay oldu ve kamera kayıtları var. Onları hemen bulup yok etmemiz lazım.
Tamam edelim. Kimde? Ne yapmamız lazım?
Ben panelden girip sildim şu an kayıtları ama taşınabilir belleğe attılarsa onu almak lazım tabii.
Sude'ye kopyasını al dedi. Hemen gidip Sude'yi bul.
Sude'nin kafa fena karışık. Mehmet'in gözüne girmeye çalışıyor yine. Bence ona artık güvenme.
Yıldırım sen... Sude.
Sude şu elindeki USB'yi bana verir misin?
Bunu Çınar'a vereceğim Yıldırım.
Sude bana ver diyorum şunu. Ver şunu bana.
Ya çekil, çekil.
Sude gel. Geri bas Yıldırım. Sude, izleyeceğiz, video kaydını aç. Herkes senin gerçek yüzünü görecek.
Hadi oğlum gidelim.
Yok, gitmemize gerek yok. Hep birlikte izleyelim.
Gel, gel izle, kendi marifetini izle. Belki utanırsın.
Geleyim. Yüzüme bak Çınar. Hı? İzledin mi görüntüleri? Hı? Gördün mü gerçekleri? Baktın mı kim kime ne yapmış, gördün mü? Yüzüme bak. Yüzüme bak.
Hadi oğlum. Gidelim. Gidelim. Yıldırım. Bir kopyasını al. Hepiniz gördünüz. Oğlumun masum olduğunu hepiniz gördünüz. Mehmet'in oğluma nasıl saldırdığını da gördünüz. Hepiniz şahitsiniz. Bu yaptığınızın hesabını vereceksiniz.
Herkes dışarı çıksın.
Beklesene Ferit.
Gelme peşimden, yalnız çıkacağım.
Ya Ferit, gerçekler ortaya çıkmışken ne?
Ya ne gerçekler ortaya çıkmışken ya, ha? Sen bana inanmadın. Sen bana doktorum kadar inanmadın.
Bu inanmak inanmamak meselesi değil ki.
Ne meselesi ne? Sen Handan'ı yerde gördüğünde Ferit bir şey yaptı diye düşünmedin mi?
Ferit bak.
Nasıl eşimin durumu?
Hastamız şu an iyi. Tansiyon normal, birazdan uyanır.
Yani böyle bir darp izi, bir yara izi falan var mı?
Düşmeye dayalı darbe almış. Kafasında ufak bir şişlik var. Neyse ki anladığımız kadarıyla şiddetli bir çarpma olmamış.
Peki teşekkür ederiz. Yani bu arada eşimin başka bir rahatsızlığı daha varmış da. Eğer doktor bey müsaitse kendisiyle konuşabilir miyiz?
Tabii o da zaten sizinle görüşmek istemişti. Müsait, gidebilirsiniz.
Teşekkürler, sağ ol.
Mehmet abi, Çınar konuşmak istiyor seninle.
Tamam, sen başında bekle kızım. Handan iyi oğlum, bir sıkıntı yok. Sen bana şirketi anlat, polis geldi mi?
Polis gelecek birazdan. Baba, Ferit bir şey yapmamış. Baba,
Bir şey yapmamış mı yani, ittirme falan?
hiçbir şey yok. Dokunmamış bile.
Hı.
Ya Handan abla bayılıyor. Sonra düşerken kafasını yere çarpıyor. Ferit orada öylece duruyor, hiç yanına bile yaklaşmamış. Yani defalarca izledim baba. Sadece ben değil, ofisteki herkes izledi. Ferit hiçbir şey yapmamış. Bu olayda masum. Baba ama senin şey çıkmış.
Bu yumruk olayı mı? Tabii Emel kaçırmaz onu, hemen almıştır.
Almaz olur mu ya? Büyük şov yaptı. Baba, bu dünkü olay, şimdi de bu. Ya bir sıkıntı çıkmasın.
Onu sonra düşünelim oğlum. Handan bir kendine gelsin de. Sen şirkette misin?
Birazdan polisler gelecek. Onlara ifade verip hastaneye yanınıza gelirim.
Şöyle yapalım, sen eve git, tamam mı? Buraya gelmene gerek yok, biz de çıkacağız birazdan zaten. Sakin ol, tamam mı? Her şey olduğu gibi anlat. Ben de her şey rahatlayınca gidip ifade vereceğim. Hadi görüşürüz. Al kızım. Canım, uyandın mı?
Hayatım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Merak etmeyin. Öyle başım dönmüş işte.
Sonra da yere düşüp kafanı çarptın ve bayıldın. Değil mi?
Evet, herhalde öyle oldu. <laughs> Bir ara Ferit'i gördüm gibi ama yani hatırlamıyorum.
Peki Ferit'le aranızda böyle bir tartışma falan geçti mi?
Yok, hiçbir şey olmadı. Mehmet, ben size sürpriz yapmak istemiştim. Yani toplantı odasına öyle güzel yemekler getirdim ki tam onları hazırlıyordum. Kapıdan da sen geldin zannettim zaten. Ona döndüm, bir baktım. Ferit de herhalde, ondan sonrası yok dediğim gibi yani.
Sen iyi misin bir tanem? Önemli olan o.
<laughs> İyiyim ben, iyiyim. Niye iyi olmayayım ki? Yani. Ay.
Yavaş.
Sevgilim yanımda, kızım yanımda.
Ay. Yasemin çantamı versene.
Anneciğim çantan şirkette ama Çınar'a söylerim getirir. Yani ben sadece telefonunu aldım.
Yapma ya. Ayna vardı içinde. Aynamı isteyecektim senden.
Ayna olur mu ki senin çantanda?
Olur tabii. Niye olmasın? Allah Allah. Olabilir yani.
Ayna.
E vardır sende. Sen seninkini ver bir bakayım, saçım başım dağılmıştır.
Var.
Ya. Hii. Ay inanmıyorum, aşk olsun. Biriniz de söylemiyorsunuz. Bembeyazım. İnsan söylemez mi? Var rujum var mı Yasemin?
Var anneciğim. Aa.
Ay senin bu kadar mı malzemen var? Güzelmiş rengi. Bak renk geldi.
Geldi.
Ay çok iyi. Oh. Neydi öyle ya?
Sen makyajını yaparken biz de gidip doktor beyle bir konuşalım. Sonra da çıkalım, olur mu?
Olur. Olur tamam, zaten bir kalemim kaldı benim. Hemen yaparım.
Hı.
Buyurun. Merhaba. Buyurun oturun.
Rahatsız ediyoruz, kusura bakmayın.
Yok, rica ederim, estağfurullah. Buyurun.
Otur kızım.
Siz Handan Hanım'ın eşisiniz.
Evet, Mehmet Musluoğlu. Yasemin yolda bana her şeyi anlattı yani. Konuyu biliyor.
Bu Handan Hanım'ın özel ricasıydı. Malum hasta haklarına saygı göstermek zorundayız.
Ben avukatım doktor bey. Hukuken doğru olanı yapmışsınız. Fakat bizim asıl meselemiz Handan. Handan nasıl sizce?
Sizce nasıl?
Yani biz iyi gördük aslında.
Yani nasıl anlatsam, nasıl söylesem bilemiyorum. Yani izah etmesi biraz zor ama bana biraz tuhaf geldi. Farklı geldi. Hani baktığım zaman evet karım Handan, Handan Musluoğlu.
Hı hı. Hı hı.
Fakat gözleri başka bakıyor gibi. Sanki o değil gibi. Yani böyle söyleyince biraz da tuhaf oldu ama yani öyle hissettim.
Anladım, anladım ama yine de sizin dikkatinizi başka bir durum çekmiş olmalı.
Şöyle yani böyle bir durumda ilk uyandığında aklına çocukları gelir. Ama o makyaj malzemesi sordu. Yani Yasemin'in makyaj malzemelerini alıp makyaj yapmaya başladı.
Yapmaz mı normalde böyle şeyler?
Yapmaz. Sadeliği sever. Yani hele böyle bir durumda makyaj aklına gelecek en son şeydir.
Evet, evet. Mehmet abi haklı.
Yani ailesini, çocuklarını her şeyin üstünde tutar.
Şimdi bakın. Size anlatacaklarım belki bir masal gibi ya da bir film gibi gelebilir ama bunların hepsi yaşanmış gerçek vakalar. 1848 yılında Amerika'da bir vaka oldu. Phileas Gage adında bir demiryolu işçisi bir kaza geçirdi. Ve kazada başına büyük bir demir çubuk saplandı.
Hı hı.
Adam ölmedi ama iyileştikten sonra davranışları tamamen değişti. Ailesi ve arkadaşları bambaşka biri olduğunu söylediler.
Allah Allah.
Evet, sonra 1998 yılında kaza yapan bir doktor kazadan sonra ailesini tanımadı. Bakın hafızasını kaybetti demiyorum. Sadece kişisel geçmişi silindi. Futbol oynarken kafa travması geçiren bir genç iyileştikten sonra mükemmel derecede İspanyolca konuşmaya başladı. Kazadan önce çocuğun çok az İspanyolca bildiğini biliyoruz. O kadar.
Yani siz şey mi demek istiyorsunuz? Bu patlama sırasında kafasına isabet eden parça yüzünden mi bu halde Handan?
Evet. Ama zaten bekliyorduk böyle bir şey. Az önce yaşadıklarınız geçici bir durum olabilir. Bu yüzden sizden ricam Handan Hanım'ı yakinen gözlemeniz. Olur mu? Dinlensin, yorulmasın. Özellikle de üstüne varmayın. Oldu mu?
Olur tabii. Bir de Yasemin riskli bir ameliyattan bahsetti.
Maalesef o ameliyatın başarı oranı en fazla %30. Biz o yüzden başlangıçta bu ameliyat seçeneğini değerlendirmedik.
Söyle bakayım ne yapacakmışsın?
Şimdi ateşi alıyorum, bacanamgillere götürüyorum.
Kime?
Affedersiniz, ateşi alacağım, Mehmet Bey'le götüreceğim.
Hı hı.
Onu orada bekleyeceğim. Gözüm kulağım da hep onda olacak.
Dışarı çıkmak isterlerse?
Dışarı çıkmak isterlerse de önce sizi arayacağım.
Hı hı.
Siz izin verirseniz gene ben götüreceğim ateşi. Bekleyeceğim orada, tekrar alıp geleceğim.
Aksi olursa?
Aksi olursa <laughs> Sizle de burayla da vedalaşıyorum.
Hı. Aferin Yaşar. Bravo, çabuk öğreniyorsun. Nasıl, alışabildin mi buraya? Rahat mısın?
Oo, burası çok güzel. Burası muhteşem Cavidan Hanım gerçekten.
Hı.
O bana verdiğiniz yer var ya, benim evimden bile büyük, biliyor musunuz? Yani <laughs> Şükran da Asya da burada çok rahat edecek. Çok mutlu olacaklar.
Şükran mı? Siz boşanıyorsunuz ya Yaşar.
Ha, <laughs> yok yok yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Siz merak etmeyin ya. Şükran huyu işte.
Hı.
Yani her 5 senede bir böyle bir yükselir. Böyle bir esereklenir falan. Ben huyunu bildiğim için öyle he derim geçerim yani. Sonra da kaldığımız yerden devam işte.
Vallahi bilmiyorum. Ben konuştum, çok kararlı.
<laughs> Yok yok. Siz hiç merak etmeyin. O bensiz yapamaz ki. Yani inkar ediyor ama hala çok aşık bana. Gerçekten merak etmeyin, göreceksiniz.
Göreceğiz bakalım. Gel.
Ben yamuk adam hiç sevmem Yaşar.
İyi günler.
Odadaki kamera kayıtlarının bir kopyasını sizin için hazırladık. Mehmet Musluoğlu'ndan şikayetçiyiz.
Buyurun. Ben dün kendisinden zaten şikayetçi olmuştum. Bugün Çınar Musluoğlu da Ferit Karahan'ı odaya kapattı. Girmemize izin vermedi.
Sizin bir diyeceğiniz var mı?
Yok. Beyanı kabul ediyorum.
Etmeyip ne yapacaksın ki zaten? Kayıtlar ortada.
Mehmet Musluoğlu kendisi gelirse iyi olur.
Yarın sabah ifade vermek için gelecek.
Hoşça kalın.
Tamam. Tamam Şükrancığım. Tamam geldiler zaten, buradalar şimdi. Hadi görüşürüz Şükrancığım, öpüyorum.
Anne? Teyzem nasıl duymuş?
Yani bu boşanma işi var ya işte, onun için aramış herhalde şirketi, oradan duymuş.
Ay ben onu tamamen unutmuşum.
Hadi gidebiliriz artık.
Evet Mehmet, Allah aşkına çıkalım. Gerçekten çok sıkıldım yani hastaneden. Bir şeyler yiyelim olur mu? Çok acıktım. Eve gitmeyelim.
Olur tabii. Yeriz.
Hı hı.
Gidip bir yerde oturalım. Çınar'a da söyleyeyim. Bütün aileyi toplayıp gelsin.
Hı.
Hayır hayır, ben baş başa yemek istiyorum Mehmet. Yani kalabalıkla gitmeyelim. Birlikte ikimiz sadece.
Ama şimdi evdekiler çok merak eder. En azından bir eve uğrasaydık. Yani bugün dinlensen mi? Bence bu işi yarın yapalım, olur mu?
Mehmet, yarın da gideriz. Ne olacak, her gün gideriz. Ama ben öyle istiyorum işte. Ya eve gitmek istemiyorum Mehmet, anladın mı? Seninle olmak istiyorum, baş başa olmak istiyorum, yemek yemek istiyorum.
Tamam, bugün dinlen. Yarın yapalım, olur mu?
Mehmet ne olur hayır deme lütfen. Ne olur kırma beni.
Mehmet abi istersen gidin siz zaten. Baksana annem de çok hevesli.
Hı? Anasının kızı işte, hemen anlar beni.
Ben de bir taksiye atlar eve geçerim. Haber veririm, evdekilerin de aklı kalmaz size.
Hı hı.
Hı.
Tamam. Madem Handan öyle istiyor, yapalım.
Aşksın sen, aşk. Seni çok seviyorum Mehmet. Nereye götüreceksin beni?
Var bir iki bildiğim yer.
Tamam.
Anneciğim. Hı. İyi eğlenceler. Akşam evde görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Elçin. Yasemin'in yanında para olmayabilir. Yani şirketten böyle alelacele çıktık. Ben bir sorayım kendisine, olur mu? Hemen geliyorum.
Tamam olur.
Yasemin. Yasemin, bu yaşananlardan kimseye bahsetme olur mu? Evdekiler bilmesin. Hatta Çınar bile bilmesin. Rica ediyorum.
Yani tamam Mehmet abi ama nasıl olacak ki böyle?
Yani gerçekten bilmiyorum. Doktorun dediklerini yapacağız. Yanında olacağız, destek olacağız. Yarın bunları konuşalım, olur mu? Hadi görüşürüz.